Merhabalar sevgili balıklar ve özellikle yükselen burcu balık olan danışanlarım, izleyicilerim. Sevgili balık burcu, şimdi Kasım ayının ortalarına yaklaştık. Artık bugün ayın 8'i, Kasım 8'deyiz ve bu video size inşallah hemen bugün ya da yarın ulaşmış olsun istiyorum. Geç kaldım Kasım yorumları için ama daha fazla detay vererek kendimi affettireceğim. 31'inde bir dolunay yaşadık ve bu dolunaydan itibaren Boğa burcunun 8 derecesindeydi. Uranüs etkisindeydi. Uranüsyen bir dolunay. Dolayısıyla biraz istemediğiniz şekilde etrafınızdakileri kırmış, kalp kırmış olabilirsiniz. Bir takım ilişkilerde dönüşüm etkisi vermiş olabilir. 6'sı, ayın 1'i, 3'ü, 6'sı bunlar biraz gergin günlerinizdi ama geride bıraktık. Şimdi artık Merkür Akrep Burcu'na geçiş yapıyor. Ayın 11'inde, 11 Kasım'da. Bu sizin şimdi bu ay özellikle 3 ve 9. eviniz çok aktif. 9. evinizi çok etkiliyor. 9. ev konuları da biliyorsunuz eğitim hayatı. Bir anda burada bir iyileşme, burada bir parlama söz konusu olabilir. Eğitim hayatında hiç beklenmedik gelişmeler kendiliğinden gerçekleşebilir sevgili balıklar. Eğitim hayatı eğer akademisyenlik ya da bir üniversite, lise öğrencisi değilseniz, öğretmenseniz de aynı şekilde bu eğitim hayatı ile ilgili sizin şartlarınızın iyileşeceğine işaret eden bir Akrep Merkür iletişimi var. Akrep geçişi var. Çok ciddi bir sorumluluk altına girebilirsiniz. Sorumluluklarınız, vizeler veya işte buna benzer sınavlar, quizler, vizeler arka arkaya gelebilir. Tezle ilgili beklediğinizden daha öne alabilirler teslim tarihini. Buna benzer aşamalar yaşayabilirsiniz sevgili balıklar. Şimdi bu ayın en önemli konuları şunlar. Merkürle Mars'ın retrolarını artık çok şükür geride bırakıyoruz. Ve 12'sinde, 12 Kasım'da Jüpiter'le Plüton'un bir kavuşumunu yaşayacağız. Venüs'le Kuzey Ay düğümünün yine çok güzel bir açısı var. Bizi destekleyici ayın 13'ünde. 15'inde bir yeni ay Akrep üzerinde ve 30'unda da İkizler üzerinde bir dolunay yaşayacağız. Aslında bir tutulma, ay tutulması. Şimdi bunlarla ilgili biraz detay vereyim size. Şimdi ayın 13'ü özel bir gün. Ayın 13'ünden biraz bahsetmek istiyorum öncelikle. Venüs'le Kuzey Ay düğümünün güzel bir açısı var. Doğru kişilerle ilişki kurma, doğru kişilerle masaya oturma günü. Bununla ilgili bir konuşma başlatma ihtimaliniz ya da birinin sizi bu konuşmaya çekme ihtimali söz konusu. Aynı şekilde sorunlarınızı çözmek için konuları başlatma, konuşmaları başlatma gününüz. Ne probleminiz var? Ödemediğiniz faturalar olabilir, gecikmiş işleriniz olabilir, ertelenmiş borçlar, ertelenmiş işler, vergi borcu. Bunların hepsiyle ilgili bakın Venüs Estetik, güzellik, kadınlar derim ama para demek, parayla ilgili ertelenmiş işler, eksikler, bu eksiklerin tamamlanacağı ve Kuzey Ay düğümü hedefimiz olduğu için özellikle sorunları çözmek üzere masaya oturduğumuzda sorunları çözebileceğimiz, çözme enerjimizin olacağı ihtimali anlamına gelir. 14 Kasım ay artık Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve Mars Retrosu artık tamamlanıyor. Yani geri gidişi tamamlanıyor ama bir anda ileri hareketine dönemez elbette. Bir stationary dediğimiz sabit kalma durumu birkaç gün sürer. 14'ü, 15'i, 16'sı ve ben size şöyle söyleyeyim. Mars'ın ileri gitmesi, Koç üzerinde biliyorsunuz Mars sizin de ikinci evinizde. Mars'ın artık ileri gitmesi 20 Kasım'ı bulabilir. Dolayısıyla parayla ilgili şansınız da 20 Kasım'dan sonra daha da hızlı bir şekilde açılacak. Şimdi satürn artık 27 derece Oğlak Burcu'nda. Bu da Satürn'ün, yani baş öğretmenin, eli sopalı öğretmenin diyelim. Bizim herhangi evinizden etki alıyorsanız bununla ilgili sorunlarınızı artık yavaş yavaş çözmek zorunda kalacağınız 27, 28, 29 dereceleri. Dolayısıyla 15 gün Kasım'dan ve 3 haftada Aralık ayından bu dönemde bu bütün problemlerinizi çözüp artık kovaya geçiş yapacağı döneme yaklaştığınız anlamına geliyor sevgili balıklar. Dolayısıyla biraz artık iş ortamında işle ilgili, patronla ilgili, işin düzeni, parası, iş arkadaşları, bütün bu konularla ilgili bir sabitlenme mecburiyetiniz var. İyi bir işi edinip o işle ilgili artık kafanızda bu işi içinize sindirme ihtimaliniz bugünlerde, bu haftalarda mevcut. Merkür ayın başında 3'ünde düz hareketine döndü ve Merkür'ün etkisi artık geride kaldı. Şu günlerde 3'ünde 4'ünde biz bunun stabil günlerini de yaşadık. Geride kaldı. Şimdi sorunları çözme dönemi, sorunları masaya yatırma dönemi. 12'sinde Jüpiter'le Plüton'un büyük bir enerji patlaması yaşayacağını öngörüyoruz. Tam da Oğlak üzerinde bunlar. Jüpiter'de Plüton'da Oğlak üzerinde aynı dereceye gelmiş durumdalar. Dolayısıyla sevgili balıklar, siz de büyük bir patlama enerjisi, büyük bir enerjiyle haşır neşir olacaksınız. Tabii toplumsal anlamda dünya geneli için ne demiştik? Jüpiter'le Plüton 5 Nisan'da kavuştuğunda pandemi tap noktadaydı. Ekonomi allak bullak bütün dünyada ve bununla ilgili de bir takım kaygıları hep masaya yatırdık. Yani kendimizi ya tecrit ettik ya koruduk ya bununla ilgili yeniden yeniden aksiyon aldık. İşte iş ortamındaki düzeni değiştirdik, evlerden çalıştık. Kendimizi maksimum özenle korumaya gayret ettik. Problemli bir doğum haritasına sahip olanlar hastada oldu, hastalık etkileriyle baş etti. Buradan da sınav verdiler. Ama 30 Temmuz'da Jüpiter'le Plüton'un artık geri hareketine başladığı dönemde artık pandemi biraz yavaşladı ve Güney Yarımküre'yi daha çok etkiledi. Şimdi 3. defa 12'sinde, 12 Kasım'da Jüpiter'le Plüton aynı dereceye gelmiş oluyor. Ne zaman bitecek bunların kavuşmaları? Bu yıl 3 defa yaşanıyor. Bu 12 Kasım'da tamamlanıyor ve 6 Ocak'tan itibaren, 6-7 Ocak'tan itibaren artık dereceleri, özür dilerim 12 Ocak'tan itibaren 6 dereceye kadar ayrıldığı vakit artık bunların olumsuz etkilerini görmüyoruz. Ama kişisel olarak bizler büyük patlama enerjisi alır mıyız? Alırız. Çünkü özellikle iş ortamınızdaki şartların iyileşeceği haberini veriyor size ayın bu 12'sindeki Jüpiter-Plüton kavuşumu. Şimdi hemen sonrasında ayın 15'inde de bir yeni ay söz konusu. Bu yeni ay Akrep üzerinde ve sizin de özellikle 3. eviniz etki, 9. eviniz etki altında olacak. 9'da 3 aynı anda çalışır ve 9. eviniz sevgili balıklar bu Akrep yeni ayında dileklerinizin özellikle işle ilgili, eğitim hayatıyla ilgili, uluslararası yazışmalarda olabilir, şehirler arası bazı fatura görüşmeleri de olabilir. Bunlarla ilgili dileklerinizin gerçekleşeceği, epeydir bekleyen satışların yoluna girebileceği, dağıttığınız tekliflerin karşılık bulabileceği sürprizlerini, ihtimallerini ortaya koyar. Özellikle aklınıza bile gelmeyecek derecede güzel bazı satışlar yapabilirsiniz eğer satış alanındaysanız. Ama hem 3. ev konuları, yani kardeşler, kuzenler, yakın çevreniz, komşuluk ilişkileri ve 9. eviniz ağırlıklı ihtimalle ve yazışmalarınız, internet ortamında belki bir portal kurgulamak istediniz ve internet ortamında belki satış yapmak istediniz. Bunlarla ilgili aklınızın ucundan geçmeyecek kadar güzel bir aşamaya gelebilirsiniz. 12'sindeki Jüpiter-Plüton kavuşumundan da destek alarak. Ayın 21'inde artık Venüs Akrep Burcu'na geçiş yapıyor ve Aralık ortasına kadar da burada kalacak. Venüs bu anlamda size biraz duygusallık katar. Biraz yine gözü yaşlı balık haline gelebilirsiniz. Ama bu çok şöyle bir duygusallık. Çocuklardan, eşten, sevgiliden sevinç gözyaşıyla ilgili ipuçları alabilirsiniz. Yani onların sevgisi, aşkına dair bir gözyaşı dökebilirsiniz. Mutluluk gözyaşı olması ağırlıklı. Orada Venüs'ün de zaten iyicil etkilerini görüyor olacaksınız. Duygusal bir döneminiz olabilir ayın 15'inden 20'sinden sonrası 15 Aralık'a kadar. Sonrasında 21 Kasım'da artık Güneş Yay burcuna geçiyor ve yine doğal olarak sizin 10. eviniz parıl parıl parlıyor. İş anlamında çok ciddi sorumluluklar alabilir. Başarıyla da yerine getirebilirsiniz 21 Aralık'a kadar. Bu biraz kendinizi ispatlayacağınız bir dönem anlamına gelir. Sorumluluk almak istiyorum diyebilirsiniz. Kendiliğinden ortaya atılabilirsiniz. Şuradaki 5 kişinin sorumluluğunu ben almak istiyorum ya da bu işin sorumluluğunu ben alabilir miyim diyebilirsiniz. Kendinizi ortaya atabilirsiniz. Bu çok rahatlıkla başarabileceğiniz bir aşama. Tabii ki çok mantıklı düşündükten sonra bence kalkışın ama 21 Kasım'la 21 Aralık arası sizin özellikle 10. eviniz, işiniz konusu.
Özellikle de babanızın parası gibi detaylar da aynı şekilde buraya dahildir ve statünüz, bu statüyle ilgili gayretleriniz başarıya götürecek sizi. O yüzden 21 Kasım 21 Aralık arasına dikkat edin derim. Şimdi bu ayın en önemli detayına gelelim. Ayın 30'unda İkizler Burcu'nun 8 derecesinde bir parçalı ay tutulması var. Tutulmalar biliyorsunuz, güneş ve ay tutulmaları sonraki haftaları, birkaç ayımızı etki altında bırakabilir. Şimdi bu tutulmada biraz olumsuz bir enerji söz konusu ama illaki olumsuz olacak anlamına gelmez. Bu sizin doğum haritanıza da bağlı, oradaki yerleşimlerinize de bağlı tabii ki. Doğum haritanızı bir kontrol etmenizde bu anlamda fayda var. Olumlu ya da olumsuz iki ayrı yönde ilerleyebilir. Şimdi bu sizin 3 ve 9. evinizi etkileyecek ama ağırlıklı olarak 3. evinizi etkileyecek. Dolayısıyla kardeşlerle aranızda bir sürtüşme olabilir. Tartışma olabilir. Yakın çevrenizdeki her kimse, kardeşi yerine koyduğunuz bir yakın arkadaşınız da olabilir. Bir mesafe açılabilir. Fikir ayrılığı olabilir. Öyle diyelim, ciddi kavgalar olmasa bile ama güçlü bir döneminiz. Dolayısıyla haklılığınızı çok rahat ortaya koyabilirsiniz. Her kimle nasıl bir tartışma yaşarsanız yaşayın. Eğitimle ilgili bir takım aksaklıklar olabilir. Eğitim önemli orada. Günlük işleyişiniz, işinizle, eğitimle ilgili ufak tefek aksaklıklar olabilir. Dolunay'ın böyle bir etkisi var. Hepimiz mutlaka çok kuvvetli olumsuz etki alır mıyız? Almayız. Doğum haritamızda bizi destekleyen gezegenler, jenerasyon gezegenlerinin de Satürn'ün, Plüton'un da yerleşimleri, olumsuz gezegenlerin de yerleşimleri çok çok önemlidir. Aralıkta biraz daha aileyle, sevgiliyle zaman geçirmek isteyebilirsiniz. Aralık biraz daha duygusal bir döneminiz ama daha dışa dönüksünüz. Orada güneşin yine 10. evinizi aydınlatması söz konusu 21 Aralık'a kadar. Özellikle 1 Aralık'tan itibaren artık Merkür Yay burcuna geçtikten sonra sizin iletişiminiz daha da kuvvetleniyor. Diyaloğunuz daha da kuvvetleniyor. Önemli görüşmeler, önemli teklifler yapacaksanız 1 Aralık'tan sonrasını beklemenizde fayda var. Çok önemli bir iş görüşmesi yapacaksanız ve ileri tarihlere verdilerse, Kasım içinde değil de Aralık ayına, emin olun daha da rahat bir görüşme yapacaksınız sevgili balıklar. Sorularınızı bekliyorum. Aralık ayında daha güzel haberler vermeyi umuyorum. Bu kanala abone olmayan çok sayıda balık burcu var. İzlenmeyle abone sayım hiç örtüşmüyor. Onun farkındayım. O bakımdan balık burcuna abone olarak kanalıma destek vermesini özellikle rica ediyorum. Diğerlerine söylemediğim bir detay bu. Ama desteğinizi bekliyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.